Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. O yüzden kısa ve güzel bir örnekle başlamak istiyorum. Bir kadın düşünün. Güzel, eğitimli, özgüvenli bir kadın. Hayatındaki en büyük eksikse aşkı bulamaması. Ona değer veren, onu gerçekten seven ve tabii ki en önemlisi onu etkileyen bir prensip. Bekleyiş içerisindeymiş sürekli. Ta ki ansızın bir gün birisiyle karşılaşmış. Bu kişi çok karizmatik, anlayışlı, esprili ve güçlü bir erkekmiş. Kadın tam hayallerimdeki erkek diye düşünüp onu kaçırmamak için elinden geleni yapmış. Aşkını itiraf ederek başlamış. Hep alttan almış, hatalarını görmezden gelmiş. Çünkü olsun ya, ben onu çok seviyorum, o da beni seviyor. Her ilişkide olur böyle inişler çıkışlar diye düşünüyormuş hep. Fakat cicim günleri, cicim ayları geçince adam ortadan kayboluvermiş. İlişkideki hiçbir sorumluluğu üstlenmemeye başlamış. Gün geçtikçe aralarındaki mesafe artmaya ve ilişkileri solmaya başlamış. Telefonlarını açmıyormuş, mesajlarına cevap vermemeye başlamış ve tam da bu dönemde bizim güzel kadın korkmaya ve ne olduğunu sorgulamaya başlamış. Ben onun her istediğini yaptım. Hep alttan alan oldum. Hep ben anlayışlı davrandım. Ona aşık olan bendim. Hep ben sürprizler yapıyordum. Sırf o mutlu olsun diye her şeye evet diyen bendim. Ne oldu şimdi? Bu hikaye bana seansa gelen danışanlarımın neredeyse yüzde ellisinin sorusu. Neden gitti? Her şey güzelken niçin beni terk etti? Senin de sorunun buna benzerse şu an söyleyeceğim beş sebep bakış açını değiştirecektir. Hazırsan başlayalım. bir. O çok iyi birisi olabilir ama sen onu kafanda olağanüstü biri yapıyorsun. Yani karşına çıkan adamın çok iyi özellikleri olabilir. Belki çok esprili, çok akıllıdır. Onunla harika vakit geçiriyorsundur. Belki benzer şeylerden hoşlanıyorsunuzdur. Aynı filmler, aynı hobiler. Adamdaki senin sevdiğin ve önemsediğin bu özellikleri görünce kafanda ben olağanüstü birisiyle birlikteyim gibi senaryonun resmini yapıyorsun. Ve tam da şu an en tehlikeli anlardan birisidir. Çünkü artık onu kaybetmemek için kendinden geçersin. Onu memnun etmek için karakterini yok sayıp köle olursun. Ha bir de şunu sakın unutma. Kitaplarda yazan şu mükemmel ve olağanüstü erkek özellikleri herkese uyacak diye bir şey yoktur. Sadece o kitaplara bakıp bu adamın harika özellikleri var, o zaman benim için en uygun kişidir düşüncesi tam bir saçmalıktır ve hayatını mahveder. Bu düşünce seni sadece tek bir kişiye mecbur kılar. Peki Ne yapmalısın? Hiç kimse kusursuz ve olağanüstü değildir. Bir kere bunu sakın unutma. Onu olduğu yerde tut ve onunla sadece bir ilişki başlatabilirim. Deneriz. Mutlu olamazsak yollarımızı ayırır ve ilişki biter. Çünkü ben kendi değerimin farkındayım. Hayat akıyor. Hayatın güzel ve akan bir melodisi var ve ona ayak uydurarak, dans ederek ilerlemem lazım. Bu düşüncede olan her iki tarafta aynı seviyeden birbirine bakar ve muhteşem bir ilişki yürütebilmek mümkündür. iki. Sevdiğin adama karşı kendi sınırlarını çizememişsin. Anlıyorum. Sıradan birisine karşı veya gitmesi seni çok üzmeyecek birisine karşı sınırlarını göstermenin çok daha kolay olduğunu biliyorum. Ama gerçekten birinden hoşlanmışsan bırak sınırlarını çizmek, onu memnun etmek için elinden geleni yaparsın. Biz kendi isteklerimizi ve sınırlarımızı çevremizdekilere, özellikle de sevdiğimiz kişiye göstermeliyiz. Çünkü tam da sevdiğin adam sınırlarını ona karşı bile çizdiğini gördüğünde senden etkilenir ve sen onun için vazgeçilmez ve arzulanan kadın olursun. Senin çevrende kalabilmek, seni etkileyebilmek ve sana yaklaşabilmek için sürekli seni mutlu etmeye uğraşır. Ha, bu dipnotu da sakın unutma. iki iki dört eder. İster çarp ister topla. Bu böyledir, değişmez. Eğer kendini ve sınırlarını biliyorsan neye nasıl tepki vereceğini gayet iyi tahmin edebilirsin. Etki tepki kuramı işte tam da budur. Karşındaki kişi seni aşağılayıp yok mu sayıyor? Terk edersin. iki çarpı iki dört eder. Sevdiğin kişi nasıl bir ilişki yürüteceğine emin değil mi? Seninle ciddi bir ilişki düşünmüyor mu? Ona göre sınırlarını çizip tepkini koyacaksın. Karşındaki ister dünyanın en karizmatik adamı olsun, ister en derin hisleri onunla paylaşmış ol, ister bağımlısı ol, ister olağanüstü özelliklerine sahip olsun. iki, iki, dört eder. Bu asla değişmez. O böyle yaparsa sen şöyle yapmalısın. Kuralların net, düşüncelerin sağlam olsun. üç. Aşırı düşkünsün. Tutkulu aşka yakalanmış danışanlarımdan biliyorum ki gün içerisinde sürekli o adamı düşünüyorlar. Şu an ne yapıyor acaba? Nerede? Arasam mı? Aramasam mı? Ne yazayım ona? Gibi pek çok gereksizce şeylerle kafalarını meşgul ediyorlar. İşte benim görevim de bu kişilere ilişkilerinde sezgilerini kullanmayı öğretip ikiyi iki ile çarpmanın sonucunun dört olduğunu hatırlatmaktır. Akışa ve dalgalara karşı yüzmek ve kendilerini yormak yerine zekalarını ve sezgilerini kullanarak kolay yoldan nasıl sahile varacaklarını uzun uzun anlatıyorum.
Sadece yolu öğretiyorum. Daha doğrusu ben sana balık vermem. Balık tutmayı öğretirim. Ben sana şu an şöyle yaz, şöyle tepki ver, sevgilini şöyle geri kazan demem. Ben çareyi söylüyorum. Tutkal gibi adama yapışıp kalma. Zihnen ve bedenen ondan ayrı yaşa ki onun vazgeçilmezi ol. Seni mutlu etmek için hiç uğraşmıyor mu? Yapacağın hamle kişiyi bırak ve önündeki maçlara, yani seni mutlu edecek kişilere odaklan. Ve dört, çok hızlı harekete geçiyorsun. Çok sevmenin bir diğer yan etkisi hemen ilişkinin bütün aşamalarını atlayarak ilerlemektir. Her şeyi hemen tüketmek, sevdiğin adama seni tanıması için, seninle birlikte olmak için kur yapmasına, uğraşmasına zaman tanımadan hemen her şeyi yaşatıyorsun. Ne kadar çabuk onunla sevişip, öpüşüp, el ele tutuştuğundan bahsetmiyorum. Ben sadece şunu soruyorum. Kime ne kadar maddi manevi yatırım yaptın? Ve bu yatırımı ne kadar sürede yaptın? Bunu bir düşün. Çok hızlı bir ilişkiye sahiplenip ciddiyete taşırsan karşındaki adam hemen korkuya kapılır. Çünkü kendine o ilişkide yer bulmadan senin tarafından yerleştirmek onu huzursuz eder. Beşinci ve en muhtemel olanı, senin için uygun olmayan bir adamı hayatına çekmiş olabilirsin. Tabii kısa vadeli ilişkilerde uygun olmayan kişi çok da dert değildir. Eğlenceli, macera dolu bir ilişki yaşayabilirsin kısa sürede. Ama eğer uzun süreli ilişki peşindeysen seni derinden mutlu etmeyen, sana güven vermeyen, kısacası seni hak etmeyen birisiyle uzun süre devam edemezsin. Kısa kısa değersiz kişilerle ilişki yaşamaktansa seni gerçekten hak eden adamla uzun süreli muhteşem bir ilişki yaşamanı istiyorum. Yapacağın ilk iş kendini tanıman ve karşındakinden ne istediğini bilmendir. Kısaca sınırlarını güzelce çizmen ve kendi sınırlarının farkına varman gerekir. Umarım bu video işine yaramış ve sana yardımcı olabilmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Diğer videolarımı, diğer konuları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak, sağlıkla, mutlulukla kal. Hoşça kal.